Merhabalar, bir fikir olsun diye videosuyla tekrar sizlerle birlikteyim ve yine güzel bir yatak odası takımı sizlere göstermek istiyorum. Kanaviçe işlemesiyle arkadaşlar harika bir takım. Şöyle kenarlarına biz şu şekilde geniş kurdale ya da kumaş, tek ince kurdele olarak da geçebilirsiniz. Ya da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kumaşlarla kenarlarını geçtirebilirsiniz. Ya da arkadaşlar böyle şerit yapmak yerine ince bir dantel şeklinde de kenarlarını yapabilirsiniz. Kumaşı yine benim çok fazla tercih ettiğim simli kumaşlardan. Bu yüzden işlemesini bir kare atlayarak yapıyorum ve böylelikle model daha da büyüyor. Farklı bir kumaşa işlediğiniz zaman biraz daha model küçük olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir model. Evet, bu da diğer parçası. Aynı şekilde göstermek isterim. Bir de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi daha büyük parçası yine aynı model buraya işlenmiş durumda. Ve uzun parçasını göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi uzun parçasında köşeye bu işlenmişken ileriye bir model daha yukarıya çıkmış ve karşı tarafında yine aynı model var. Çok güzel, çok şık duran bir yatak odası takımı oldu arkadaşlar. Eğer videomu sizler de beğendiyseniz ve size bir parça fikir verdiyse lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.